Ay su mu içiyorsun sen? Günaydın anneciğim. Seni burada mı buldum ben? Ama ben bunu saymıyorum. Sana söyleyeyim. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu neden saymıyorum? Ha? Ben bunu neden saymıyorum? Söyle bakayım. Ha? Sabahın köründe beni daha şey kapkaranlıkta uyandırdın beni. Ha? Olur mu öyle? Sayayım mı onu? Ha, sayayım mı bunu? Şimdi sanki böyle yeni uyanmışız gibi. Onu sayayım mı? He? Makbule neredeymiş? Annem sen orada mı uyudun bu gece? He? Sen orada mı uyudun? Ben seni orada mı yakmadım? Sen orada mı uyudun annesinin ballıcı? Ya sen nasıl tatlısın? He? Sen nasıl tatlısın? Bak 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 bak. Aferin benim. Benim kızım, benim kızım yattı, uyudu. Yer değiştirmiş yalnızca. He? Yalnızca yer değiştirmiş. Geliyor aslanım. Makbule, <laughs> Makbule yön değiştirdi. Ha? Ha? Sen beni sabahleyin niye uyandırdın? Ha? Sen beni yine uyandırdın. Makbule burada yatmış bu gece. Ha? Yer değiştirmiş. Tabii. Koklarsın öyle. Ancak koklarsın. Başka yapacak bir şey yok. Hı hı. Makbule'yi öyle yerlerini koklarsın. Pıtırcık seni. Ha.